Merhaba, ismim Muhammed. sekiz yıldır Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nda Marmaray Üsküdar İstasyonu'nda istasyon sorumlusu olarak çalışmaktayım. Marmaray trenlerimiz toplu taşımada önemli bir görev üstlenmektedir. Gebze ve Halkalı arasında çalışmaktadır. Üsküdar İstasyonu'ndan Sirkeci İstasyonu'na tüp tünelden geçiş yapmaktadır. Günde on binlerce yolcuya hizmet etmekteyiz. Burada elektromekanik sistemlerin işletilmesinde, kontrolün sağlanmasında, arızalı olan ekipmanların bakım ekibine bildirilmesinde ekip arkadaşlarla beraber hizmet vermekteyiz. Pandemi sürecinde yolcularımızın güvenliği, sağlığı için istasyonlarımızın temizliği titizlikle yapılmaktadır. Yolcu güvenliği için yirmi dört saat daha özverili bir şekilde çalışmaktayız. İstanbul'da yaşıyorum, Türkiye için çalışıyorum. Herkese günaydın.